Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Ekim iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay altıncı evinizde olacak. Dolayısıyla dikkatiniz biraz daha düzen ve organizasyonlara kayacaktır. Programınızı düzene sokmak ve zaman yönetimini iyileştirmek biraz daha sizler için ön planda olan temalardan. Ee, daha çok çalışmak yerine daha akıllıca çalışmak, yani az çalışarak çok verim elde etmek biraz daha, e, düzenlenmesi gereken bir olay sizler adına. Ofiste dikkate değer bir takım or-, or-, olaylar yine bu dönem ortaya çıkabilir. Özellikle serbest meslek sahibiyseniz ya da, e, bir ofis çalışanıysanız geçmişle, geçmişte yaşamış olduğunuz işle ilgili bir, e, problem tekrar gündeminize gelebilir. E, tabii bu bir fırsat da olabilir. Yani geçmişte kaçırdığınız bir fırsat da yine gündeminizde olabilir. E, daha çok iş ile ilgili, yani istihdamla ilgili, e, durumlar biraz daha gündemde. İş yerinizdeki değişiklikler ya da belirsizlikler, e, uğraşmanız gereken, e, konulardan olacaktır. E, dağınıklıkları temizlemek sadece dış ortamda değil, iç ortamda da sizleri huzura belki biraz daha sevk edecektir. E, kendinizde beğenmediğiniz bir şey varsa onları değiştirmek adına yine girişimlerde bulunabilirsiniz. Yeni sağlık sorunları ya da geçmişten gelenler yine tekrar ortaya çıkabilir. Dikkat edilmesi, e, gerekir bu noktada, onu da söyleyeyim. Çünkü, e, hani geçmişte bir çözüm bulamadıysanız bu dönem bulacaksınız. E, ya da bulma olasılığınız çok yüksek, çözümleme olasılığınız çok yüksek. Bu nedenle tekrar üzerine eğilirseniz sizler adına çok daha iyi olacaktır. Altıncı ev aynı zamanda evcil hayvanları da temsil eder. Böylece kendinizi hayatına olanına biraz daha odaklanmış bulabilirsiniz. Evcil bir hayvanınız varsa ya da dostunuz, hayvan demek yani hoşuma gitmiyor aslında. Evcil bir dostunuz varsa onunla biraz daha ilgilenebilirsiniz. Çünkü ilgiye ihtiyacı olabilir. Ya da yeni bir evcil arkadaş elde edebilirsiniz. Yani misafir edebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Şimdi Ekim iki bin yirmi iki artık tutulma alanında son sezonun başlangıcı aslında. Dolayısıyla yirmi beş Ekim'de iki derecede Akrep'te güneş tutulması ve sekiz Kasım'da on altı derecede Boğa'da ay tutulması var. E, tabii bunun öncesinde biz bunun etkilerini hissediyoruz. E, tutulma mevsimi neyi ifade eder? Çok keskin sonlanmalar, yeni başlangıçlar, e, derin bir takım ruhsal dönüşümler ya da yön değişikliklerini ifade eder. Tabii bununla beraber e, yani değişim hemen herkesi zaten geren bir olaydır. İşte dramatik bir takım gerginlikler, e, ruhsal durumlar, endişe hali, uykusuzluk, e, bunları görebiliriz özellikle bu, e, tarihler yaklaştıkça. Şimdi hem Merkür Retrosu'nu bitirirken, e, hem de Mars Retrosu'na başlamak belki biraz daha gerebilir bizi. Çünkü Mars, Mars Retrosu da resmi olarak otuz Ekim'de başlayacak artık. E, bu da e, bitmemiş işler varsa bunları temizlemek, yeniden düzenlemek, revize etmek ya da gözden geçirmekle ilgili temaları ön plana çıkaracaktır. Terazi ve akrep enerjileri de yine, e, Ekim ayının gündeminde, bu da ortaklık sektörüyle alakalıdır. E, şu an aklınızdaki sorunların ve yanıtların size en yakın olan kişiden, e, gelebileceğini göreceksiniz bu dönem.
E, tabii hem sorunlar hem de güzel olaylar gündeminize gelebilir ama her iki şekilde de e, bunları çözmek gerekecek, yerine oturtmak gerekecek. İkizler Burcu'ndaki Mars da yoğun bir programı biraz daha eğlenceli kılmak için size çözüm yolları sunacaktır. Genel olarak bakacak olursak, şimdi ayın başında Güneş ve Merkür'ün etkisiyle e, aslında o yaşamınızda çok güzel olumlu etkiler e, başlamış olmalı. E, bununla beraber yine Venüs'ün ve Satürn'ün etkisiyle iş yerinde çok ciddi şanslar elde edeceksiniz. E, ailede yine huzurlu bir atmosfer söz konusu ama bir takım stresler de yine gündeme gelecektir aile tarafından. Eğitim açısından çok cesaret verici bir ay. Özellikle sınavlarınız varsa bunlarda başarılı olacaksınız. İlişkilerde biraz daha işte görkemli ve güçlü bir e, ifadeyle belki de insanların önüne çıkabilirsiniz e, ya da partnerinizin önüne çıkabilirsiniz. Sağlığa dikkat etmek gerekecek. Eğer bir problem varsa es geçmeden doktora gitmenizi öneririm. Şimdi kariyer alanında e, aslında güzel bir e, dönem sizler için. Özellikle de e, tapu ile ilgili konular, ev ile ilgili konular gündeminizde olabilir. E, yeni bir iş kurmayı planlayan bir boğaysanız e, yine uygun bir dönem. Yeni bir şirke-, şirkete katılmak istiyorsanız da çok güzel bir etki alacaksınız. E, hali hazırda devam ediyorsanız da terfi alabilirsiniz, zam alabilirsiniz. İşte mertebede bir yükselme söz konusu olabilir. Devlet sektörüyle ilgili bir iş yapıyorsanız yine güzel bir dönem. E, bunun haricinde e, iş yerinde yaş-, hali hazırda yaşamaya devam ettiğiniz bir çatışma varsa, bir problem varsa bunu çözebileceğiniz güzel etkiler olduğunu da söylemeliyim. Şimdi finans alanına bakacak olursak özellikle parasal alanda biraz karışıklıklar var. Şimdi ayın ilk yarısında Mars'ın etkisiyle e, aslında çok fazla para harcama e, gündeminiz olabilir. Harcamalarınızda artış olasılığı çok yüksek çünkü. Gereksiz harcamalar da bunun içinde. Devlet kaynaklarından ama para gelecek e, eğer böyle bir işiniz varsa. Bu dönemde yine e, terfiyle beraber belki de gelebilecek bir maaş zammı söz konusu. Maddi durumunuz ayın ikinci yarısında biraz daha özellikle e, kuvvetlenecek sevgili boğalar. Sağlık alanına bakacak olursak da yine iniş çıkışlar var. Burada Güney Ay düğümünün etkisiyle özellikle sağlıkla ilgili bir takım sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Zaten bir hastalığınız varsa bu biraz nüksedebilir. İşler ciddileşebilir. Doktora gitmeyi ihmal etmeyin. Özellikle ayın ikinci yarısında da e, Güneş ve Mer- şey, Venüs biraz daha sağlıkta iyileşme sağlayacak. Kronik hastalıklardan biraz daha kurtulmaya yarayacaktır bu etki. Ee, eğer ailede yaşlı birinde bir hastalık varsa bu yine e, toparlanabilir, aklınızda olsun. Şimdi ilişkiler alanındaysa E, Merkür ve e, Güneş'in etkisiyle ve tabii Venüs'ün de konumuyla, e, iyi konumuyla diyeyim, özellikle bir sevgiliniz varsa çok güzel anlaşacaksınız. Aranızdaki ilişki güçlenebilir, kaliteli zaman geçirmek ve birbirinizi anlamak için seyahatlere çıkabilirsiniz. Bununla birlikte ayın ikinci yarısında yine e, Mars'ın etkisiyle biraz tartışmalar baş gösterebilir, ilişkide gerginlikler söz konusu olabilir. Sevgilinize sohbet ederken, özellikle konuşurken çok ince bir dil kullanmanızı ve e, durumu sakince okumaya çalışmanızı biraz daha söyleyebilirim. E, ayın ikinci yarısında Venüs ve Güneş'in etkisiyle yine kavga etme olasılıkları var. Özellikle e, bu dönem dikkatli olun derim. Ee, yine evli çiftler Mars'ın etkisiyle e, yine sizler de öfkeli olacaksınız ama herhangi bir şeye öfke, öfkelenmek yerine biraz daha sabırlı olmak, çözüm e, çözüm bulmaya çalışmak sizin lehinize olacaktır. E, şimdi yani ilişki konusunda hem e, bekarlar için hem e, partneri olanlar için hem de evliler için aslında biraz gergin temalar var ama burada üslup, dil ve davranış e, nihai olarak durumları yönetecek, yönlendirecek olaylar. Yani iş sizde bitiyor her ne kadar etkiler gergin olsa da. Şimdi aileye bakacak olursak da Ekim ayı aile temaları aslında biraz daha ortalama kalacak. Yani Merkür, Güneş ve Venüs'ün etkisiyle e, ya aile üyelerinin e, hep birlikte olması aslında mu- muhtemel. Ee, yeni biri girebilir yine bu dönem aileye. Bu da aile ortamında bir böyle aslında neşe de yaratabilir. Ayın ikinci yarısında e, Mars yine çok güzel bir olayı planlama olasılığını gündeme getiriyor. Yani e, aileye ait bir arazi ya da mülkten bir yararlanma söz konusu. Yani çok büyük birinden e, mesela çok çok büyük biri Allah korusun vefat eder. E, oradan bir bir şey kalır ve işte ailenin e, teması bu olur. Bu da e, hani en azından maddi olarak belki sizleri mutlu edebilir. E, şimdi burada e, Kuzey Ay düğümü yalnız stres yaratacaktır aile temalarında. E, güven seviyesi biraz düşebilir. Yani birbirinize olan güveniniz biraz sarsılabilir aile içerisinde. E, bu bağlamda da yine her türlü olumsuz düşünceden arınmanızı, biraz daha e, sakin kalmanızı öneriyorum sevgili boğalar. Evet, güzel bir Ekim ayı olsun. E, Kasım'da yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.